Yürü Tepegöz yürü. Hadi hadi nerede? Oh. Oh. Bu ne lan? Oh. Medik.
Dur dur dur, daha bitmedi. Üstelik hasta uyandığında iskeleti yerinde değildi ve doktordan bir daha kimse haber alamadı. <laughs> Her neyse. İşte tıp lisansımı böylelikle kaybetmiş oldum. Arşimet! Hayır! Orası çok pis. Ay. Kuşlar işte. <laughs> Şimdi çoğu kalp bu gerilime dayanamaz. Ama benim düşüncem senin kalbin buna...
O ses de neydi?
İyileşmenin sesiydi kadim dostum. Mükemmel.
Öldür beni.
Belki sonra. Şimdi nerede kalmıştım? İşte başlıyoruz. Hadi. Hadi. Oh, düşündüğümden daha iyi gözüküyor. Ve tam oturdu. İşlem sırasında ayık olmalı mıyım? <laughs> Hayır. Ama hazır ayıksın. Şu göğüs kafesini bir az. Aa! Oo, koca bir bebek olma. Kaburgaların yeniden çıkacak.
Hayır, çıkmayacak. Sırada ne var doktor?
Sırada <laughs> gidip biraz tıp çalışacağız.
Medik! Yeah! Woohoo! İşte bu! Doktor, çalışacağından emin misin?
Haha, deneyip göreceğiz.
Ya, uhaha!
Ah, ah, ah. Ben kurşun geçirmezim.
İyi gözüküyor. Bunları al.
Sağ ol doktor.
Ho ho ho. Adamım, inanamayacaksınız. Ne kadar acıdığına. Arşimet. Ve bu arada istek dublajınız varsa lütfen yorumlara yazın. Büyük ihtimal ben ve arkadaşlarım hariç kimse bu videoyu izlemeyecek. Ama olur da birinin eli yanlışlıkla çarpar ve sonuna kadar izlerse, istek bir dublajın varsa yorumlara yazabilirsin seni lanet pislik.